Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emir ve Eyüp'le beraber Minecraft oynayacağız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Eyüp konuşamıyor maalesef. Salı günü konuşabilecek. <clears throat> Kafa sallıyor hatta. Arkadaşlar bayağı da bir video gelmiyor artık. Video çekmeye başlayacağım. Hadi isterseniz videoya geçelim. Ne yapıyoruz kanka? Ah.
Şimdi en son ben tarlayı büyüteyim.
Arkadaşlar bir video.
Sen şey yap.
Arkadaşlar bir ne?
Ya da dur. Ben havuz yapayım. Sen maden yap. Yusuf Eyüp de şey yapsın. Tarla.
Tamam. Arkadaşlar bayağı da video gelmiyordu.
Hadi.
Ben ne yapacaktım lan?
Sen maden.
Maden mi?
Evet. <laughs> En zor işi Yusuf'a verdik.
Uyan. Yok. Kanka bari buraya şey yazsan kömür at, kömür kömür.
Kömür yok ki bende de.
Oğlum bitirdin mi o kadar kömürü?
Allah bilmiyorum.
Şey baksana fırına.
Fırında kömür var 8, 3, bir de 0.
Eyüp baksana kanka, delik var bak. Zıplıyorum hatta bak.
Ha, havuzu evin önüne yapmak istiyorum ya.
Ağacın oğlum bana meşalesi siyasi oldu.
Ya da Eyüp sen tarla yapma. Gel bana yardım et. Şu evin önünü bir düzleyelim.
Oğlum bana meşe atsana da kömür.
Havuz yapalım önüne. Hadi.
Emir.
Kanka dur şimdi.
Bana kömür atıyor.
Kanka bende de kömür yok, kömür yok, kömür yok.
Oğlum fırındakileri alsana fırındaki.
Ya yok ya. Şunlar. Al hep bunları.
Eyüp gelsene sana.
Hepsini kır evin önündekileri.
Eyüp sana var mı? Ne aşağı atladım ben. Ay. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Evet.
Nereye gidelim ya?
Aynen. Kır.
Bak ben nereye gideceğim. Burası bakmış ben. Oğlum meşalem yok.
Olsun Yusuf karanlıkta. Oyunun full parlaklığını aç öyle oyna.
Açtım zaten de çok çok fayda etmiyor.
Hı.
Kaçıncı kattayız biz? 11 tamam benim. Tamam. Dümdüz kazacağım arkadaşlar direkt. Hiç uğraşmadan.
Şimdi Eyüp burayı iyicene kazalım. Evin altındakileri elleme. Ama evin önündekileri full temizleyelim. Sen yaprakları kırmaya başla, ben toprakları şey yapacağım, ayarlayacağım. Şimdi evin önü böyleyse önü de düzlememiz lazım. Toprak. Bakayım kaç tane toprağımız var.
Emir bu arada video kaç dakika olacak? 10 mu 15 mi?
15 olsun.
Okey. Uf, maden buldum. Ya ben buraya bakmıştım herhalde ya. Hiç bildiğimiz maden.
Ben de hemen kırayım.
Emir hiç bilmediğimiz tamam. Buraya bakmış mıyım? He bak dedim ya burada şey var.
Ben oraya bir daha gitmem ya. Hayır, hayır. Ben şu setimi giyeyim ya. O ne lan? Burası kaçıncı kat?
Tamamdır.
15.
Şimdi buradan başlayacağız şey yapmaya.
Hayır. Burası kaç? 13.
Hep istersen sen de kendine bir şey yap. Kürek.
Ben
Daha doğrusu Eyüp dur, buraları kırmayalım buraları, dur kırmayalım. Burayı yapalım ama kenarlarını toprakla batalım. O yüzden başka yerden toprak alalım. Dur çık. Ben koyacağımız kadar sen başka yerden toprak kırmaya başla.
demir buldum.
Ben buraları düzleyeceğim. Tamam, ben de başka yerden kazmaya başlayayım.
Ama başka bir yer mi buldum? Ben buraya bakmışım ya. Ana burası iki.
Sonra? Sonra İyi sen.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Sağlığın yerinde mi?
Kömür buldum.
Nasıl gidiyor?
İyi. Anneannem ne zaman şey alacak? Yani diş. Yani şey diş alacak ya. Ha.
Direkt video Ha?
Yusuf şu an video musun? Şu an videodasın değil mi?
Ha?
Bir saniye durdursana.
Niye?
Durdur bir.
Emir kanka tam durdurulmuyor.
Anneme bir şey göstereyim bekle.
Durdurunca şey olacak.
Dur bir. Dur dur.
Durdurunca video bitiyor.
Ha, tamam dur o zaman. Buraları kesersin.
Ne oldu?
Kesersin buraları, bir şey yapacağım da o yüzden, tamam mı?
Ha, tamam. Elmas buldum bu arada, biliyor musun? Vallahi elmas buldum. Bir dakika arkadaşlar.
Oğlum 1, 2, 3, 4, 5 tane altın var mı? Altın bakalım. Aha. 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arkadaşlar elmas bulduk ve 10 elmas oldu. Altı var mı? Yok. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Kömür geldi. Bir de kömür kazan bu arada. Demir.
Tamamdır. Geldim.
Kanka 6 tane elmas buldum.
2.64'lük toprak mı toplanıp? Tamam. Ver onları bana. Bende de varmış bir 64'lük. Gel yapmaya başlayalım bak şimdi.
Emir.
Buraları böyle full.
Emir.
Efendim.
6 tane şey buldum. Elmas.
Helal olsun. Şimdi buraları kapatacağız.
10 tane elmas buldum. Bu buraya koyalım. Ben full. Bir 64'lük. Dur tamam güzel.
Tamam Eyüp, teşekkürler.
Tamam meşale var güzel artık. Meşale kırıktı bitti.
Eyüp bana yardım etseydin iyiydi ama neyse. Tamam sen tarlayı düzenle. Düzenle. Ben de duruyor. Üstten aşağı doğru yapmaya başlayayım. O zaman daha iyi olur.
Uy Emir bir maden bulmuşum. Ana bacı söversin bizi hani.
Yusuf. Bir havuz yapacağım Yusuf.
Kanka bir şey bulmuşum var ya bak. Çok iyi bir maden buldum bu arada. Sana yemin ediyorum çok iyi. Eşek kadar yani. Bayağı büyük kanka.
Evin bahçesini de genişletebiliriz. Aslında eve bir de sur çeksek iyi olur mu?
Allah Allah Allah.
Ev hatırlıyor musun? Bir ev yapmıştık, sur çekmiştik en son. En aynen. Sur falan çekmiştik. O güzeldi. Onun gibi yapalım mı bunda? Dışarı dışlarını.
Şey mi kanka biz bir şey yap dedik aynen lan. Suyun altında şey yap dedik. Bir keresinde ev yap dedik hatırlıyor musun Emir?
Dur dur. Önce şu havuzu bir yapalım.
Hayır.
Ama geniş bir alan yapmamız gerekiyor hep bunda.
Emir Allah'tan üzerime zırhımı giymişim kanka.
Bir yapalım. Ne oldu ki?
Emir. Lava düştü.
Helal olsun.
<laughs> Allah, iyi ki de zırhımı giymişim ama.
Tamam. Sen toprak kasayıp. Çünkü bitmesine az kaldı.
Emir Nether'a gidelim mi?
Aynen bitmiş hatta. Ben de birazcık kasayım şu arkalardan.
Emir.
Heh.
Benim yanıma gelin. Obsidian toplayıp direkt şeye gidelim mi?
Aynen. Ya da dur ben direkt semse çekeyim. Çünkü Yusuf madende ya.
Emir.
Heh.
Kanka yanıma gelin de obsidian toplayıp şey yapalım.
Ha, sen topla ya. Ben ha, Nether'a gideriz de. Şimdi şu evine şu evi bir şey yapalım. Daha birinci bölümden Nether'a falan gidiyoruz ya.
<laughs> Ama ben şimdi kanka şimdi malzeme toplama, yani uzun malzeme toplama uzun sürmesin diye ben şimdi kıracağım.
Daha ilk bölümden Nether?
Toplayacağım yani.
Sen şimdi topla. Ya toplayabildiğin kadar.
Kanka kaç tane oluyor lan? 10 tane mi? 14 tane mi? Hı?
Ne?
Uiii! Oğlum çok saçma bir şey oldu.
Ne oldu?
Bak. Obsidian'ı kırdım. Lav geldi altından. Sonra lavın üzerinden atladım. Çok saçma.
Vay be.
Ne kadar saçma böyle bir şey oldu. Aa, crafting table var bir tane.
Evi birazcık daha düzenlememiz lazım. Koltuk falan yapmamız lazım ilerleyen bölümlerde. Ama sanki ev biraz küçük.
Ne yapacaktım ben ya? Bir dakika. Ha, tamam.
Evin içi büyük ama dışarıdan büyük gözüküyor.
Aynı kanka. Diyorsun ki evin içi büyük ama dışarıdan büyük gözüküyor.
Hayır. Hayır, evin içi küçük diyecektim. Yani işte büyük dedim.
<laughs> Ben şey yapacağım kanka.
Dışarıdan büyük gözüküyor ama.
Adı neydi lan?
Yusuf sen de çıksana. Sen de toprak kassana kanka. Şu havuzu bir bitirelim ya.
Kanka niye toprak topluyorsunuz ki?
Kanka şey, hem evimizin alanını genişletmek için hem de havuzu daha büyük yapabilmek için.
Hayır ben şey toplayayım, ondan sonra geleyim istiyorsanız. Adı ne? Kanka bak burası çok iyi bir maden ya.
Vereyim.
Biz kanka burayı kaybetmememiz lazım.
Kaç tane oldu? Bir 61'lik tamam. 61'lik yeterli.
Emir biz bu madeni kaybetmememiz lazım burada. Çok iyi bir maden. Ana üzerime şey düştü.
Burayı da çeksem. Eyüp kanka biraz daha kasabilir misin?
Bura nere? Wow, burası üst kısmı. Madenin üst kısmı. Emir.
Çünkü yetmeyecek gibi duruyor. Efendim.
Emir ben bir sürü bu arada diamond bulabilirim şu an. Belki.
Çok güzel.
Çünkü bulduğum maden eşek kadar.
Biz Yakup'la serverdaydık. O dediğim büyük villa var ya. O büyük villada var ya en az böyle bir 4 mü 5 mi 6 tane mi ne 64'lük elmas vardı.
Kanka ben kova yaptım.
Direkt yani.
Eyüp kanka kaç tane gerekiyor biliyor musun? 1, 2, 20 tane yeter ya. Ya da 30 tane. Bakayım. Helal be, 34 tane toplamışsın.
Hayır.
Tamam yetti. Şimdi kürek alıp bunu da havuz yapacağımız yeri kırmamız lazım.
Emir kaç tane toplayayım? Obsidyen.
Ne?
Obsidyen.
Ha, bir tane şey yapmak için 12 tane gerekiyor.
12 tane. Okey.
Hı.
Ben 14 diye hatırlıyorum ya.
Yok kanka 12 tane. Ya 14 tane, aynen 14. Yanlara 4 tane 8. 2 tane 3 aynen 14.
Şu an 10 tane şimdi. Burada siz olsaydınız siz şimdi bitmişti bu.
Ya da yok lan yok, 12 tane olur, 12 tane olur, 12 tane olur, aynen 12 tane.
Kanka ben yine de ihtimale karşı şey yapayım. 14 tane.
Tamam.
Burada kanka video şu an 13 dakika olmuş.
Sen istiyorsan ben sana şey yapayım.
Emir.
Ekmek vereyim.
Emir video 13 dakika olmuş.
Bir tanecik.
Emir.
Kanka şeyin var mı Eyüp? Diyeceğim yok.
Kanka. Emir.
Toprağın yok. Heh. Yusuf toprak katsana kanka, toprak.
Video 13 dakika olmuş. Tamam birazdan geleyim de 13 dakika olmuş video.
Tamam kapatabilirsin istiyorsan. Eyüp kaç oldu Valorant?
Dur ya 15. Daha kapatmadık kanka.
Kaç oldu Valorant Eyüp? 69 mu? Eyüp hep 69'da olamaz.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Görüşürüz deyin kanka.
Görüşürüz.
Bye bye.